Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. FIFA on yedide arkadaşlar ilk paket açılımımıza başlıyoruz arkadaşlar. Foot e, points'larımız var. Onları açacağız, sıra sıra açacağız arkadaşlar. Eğer ucuz foot points istiyorsanız link açıklamada, oradan alabilirsiniz arkadaşlar. Ben oradan alıyorum. Bizim sponsor zaten güvenilir. Oradan FIFA'da satın alıyorum. Her şeyimi oradan aldım abi. Dört dörtlük her bütün kodları da geldi. Bütün şeyler de geldi. Çok ucuz arkadaşlar. Direkt girip almanızı tavsiye ederim. Foot points'lerde iki bin iki yüz foot points var abi. Gir al yapıştır ve güzel bir takım oluştur diyoruz. Ve hadi bakalım arkadaşlar, şu paketleri açalım ve bakalım kimler çıkacak. İlk paketimizden başlıyoruz. Haydi bakalım arkadaşlar. <clears throat> Lütfen e, işlemimizi tamamlamanızı bekle diyor. Hadi bakalım. İlk paketten rar. Kim bu abi? Kim bu? Kalambale diyor. Kalibalo. Tamam, güzel. seksen iki kadromuzu alırız tabii ki. Ee, bunu kadroya al abi. Ee, direkt kadroya gönder. Şunlardan iş olmaz. Şöyle sözleşmeleri alalım arkadaşlar. Şunu da şunu da al. Kadroya gönder. Gerisini sat gitsin abi. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Hops, bu değil. Hayır. Paramı kullanmak istemiyorum. Direkt foot points kullanıyoruz arkadaşlar. Hadi yavrum. Lütfen lan, güzel bir oyuncu ver hadi. O yine rar. Çok güzel. Santrafor, stoper. Kim abi bu? Richards geldi yetmiş yedi. Buna da kullanabiliriz belki takımda arkadaşlar. Alalım biz böyle de alalım. Yine de bizim için e, yararlı olabilir. Kalecimiz de eksikti. Alalım onu da. Şunları da alalım. Şöyle sözleşmeleri al abi. Bunu da al. Gerisini gönder gitsin. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Gelecek. İnanıyorum. Güzel bir oyuncu geleceğine inanıyorum arkadaşlar. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz. Hadi bakalım. Şöyle bir iki bin beğeni gelirse tadından yenmez. Hadi bakalım. Bu kim abi ya? Bu kim? Toronto'dan abi, Allah'ını seversen. Bana Amerikalı oyuncu gönderiyorsunuz ya Ospina. Tamam, kaleci olarak alabiliriz. Sözleşmeleri al. Şöyle yap abi. Gerisini gönder gitsin. Son hızla devam ediyoruz. Hadi yavrum. Hadi. Hadi lütfen. Güzel bir oyuncu ver. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sürü paket açılımı olacak arkadaşlar diyebilirim size. Ben Yedder. seksenli overall'lı Ben Yedder geldi arkadaşlar. Ben Yedder'i de alalım, kadroya gönderelim. Bunlardan iş olmaz, cacık olmaz. Oo, paket geldi. Ee, bu kimya, hız, bunlar da geç. Bu ne? Kiralık paket. Tamam, paketi kullan. Bunları da sat gitsin arkadaşlar. Şimdi bir tane paketimiz geldi ya, gözüme çarp, çarpar. Onları hemen alalım. Şu kiralık oyuncumuz kimmiş? Direkt aç abi. Hiç bekletme. Kim bu? Ee, gönder gitsin be. Gönder gitsin abi. Yine paket, altın paketlerimize gelelim ve devam edelim arkadaşlar. Hadi lütfen be. Lütfen iyi bir şey ver abi.
Rar. Hadi yavrum. Romanya'dan oyuncu Maxim geldi. yetmiş altı Maxim. Daha iyi oyuncu olabilirdi tabii ki ama idare eder. İdare eder tabii ki. Tam iyi değil ama idare eder. Buna da şükür. Bunları al, tedavi dursun. Tedavimizden bir sürü var. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi lan, hadi lan. Hadi oğlum ya. Güzel bir şey ver, gözünü seveyim hadi. S L B. Şöyle bir animasyonlu daha böyle çıkan bir oyuncu olsa ne güzel olurdu abi. Gelen oyunculara bakar mısın? Sözleşmeleri alalım. Şunu da al abi, gerisini gönderelim gitsin. yetmiş, evet, yedi yüz kırk beş mi öyle bir şey, şey geldi. Ee, ne derler? Coins geldi arkadaşlar. Hadi yavrum lan. On rar. Ulan o şeyin arasından on rar mı gelir be? Allah'ını seversen, Allah'ını seversen yapma bunu. Bunları al. Ee, gerisini gönder abi. Kullanamayız. Hadi yavrum, hadi lan. Hadi lan, lütfen lan, lütfen, lütfen, lütfen lan. Fransa Ligi'nden Fekir, evet bizim gibi fakir oldu. <laughs> Fekir geldi arkadaşlar. Küfür eder gibi devam edelim. Şunları da alalım şöyle. Şunları da aldık. Stadyum madyum bize lazım değil. Gönder gitsin abi. Sonlara doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Sonlara doğru yaklaşıyoruz. Güzel bir kadro kuralım da Ultimate Team'de de yavaş yavaş başlayalım arkadaşlar. Onrar abi, şansa bak lan. Onrar geldi be. Son paket arkadaşlar, bundan sonraki bakalım kim gelecek. Gerisi Fos. Son paketimizi de açalım. Hadi bakalım kim geliyor. Kim geliyor? İyi bir oyuncu geliyor mu? Martial'dan Onrar lan. Abi Onrar geldi be. Şans abi işte, şans. Ama gelecek ileride iyi, iyi bir oyuncu çıkar kesinlikle bize arkadaşlar. Şunu da alalım. Bu da çok önemli. Ee, kondisyon da alalım abi. Gerisi ee, şu da iyi abi, şu da iyi. Bunu da alamamız lazım. Gerisi hiçbir halt etmez diyoruz arkadaşlar. Ve bakalım. Bakalım ileride daha güzel oyuncular gelir. İnşallah gelir arkadaşlar. Şimdilik ilk açılımımızı yaptık. Kadroyu da göstereyim size. Pek güzel bir şey yok ama kadromuz, dandik kadromuz bu şimdi. Dışarıda da oyuncularımız var. Onları da katacağız arkadaşlar. Güzel bir kadro kurmaya çalışacağız. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki paket açılıma görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İlhan Kaçar. Bay bay.